Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuk eğitimini çocukken başlamıştır. Mesela onun örneklerini görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunlarından Hasan doğduğu zaman tabi diğer çocuklarda da böyle oluyor. Efendimiz buyurdular ki doğum olunca bana haber vermeden hiçbir şey yapmayın. Efendimiz'e haber verdiler. Sonra Efendimiz geldi, çocuğu kucağına aldı. Ondan sonra isim vermeden önce sağ kulağına ezan okudu. Sol kulağına da gamet getirdi. Sonra da ismini verdi. Sonra da Efendimiz onun uzun ömürlü, hayırlı uzun ömürlü olması için, efendim ilim sahibi olması için, hikmet sahibi olması için duada bulundu. İşte bizim örfümüz, sünnetimiz budur. Yani namazda nasıl davet için ezan okunuyor ise biz doğar doğmaz da isim verilmeden önce ne yapıyoruz? Sağ kulağımıza ezan okunuyor, sol kulağımıza da gamet geliyor. Ne diyor? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Günde 5 vakit okuyor muyuz? Okuyoruz. Farz namazlardan önce gamet getiriyor muyuz? Getiriyoruz. Demek ki Müslüman bu namazın sözlerini ne zaman nerede duyarsa duysun büyük bir ferahlık duymalı. Mesela bir depremde 91 saat sonra çıkan bir ayda bebeğin 91 saat sonra çıkmasının sevincinden dolayı o ezan sözlerindeki o lafızları Allahu Ekber diye sevincini, Allah'ın yüceliğini, kudretini ifade etmekten, memnun olmaktan daha büyük bir şey var mıdır? Yoktur elhamdülillah. Biz her zaman her yerde Rabbimizin yüceliğini, gücünü, kudretini, ona olan muhabbetimizi ifade edeceğiz. Neticede biz bu dünyaya Rabbimizin lütfuyla geldik. İnsan olarak Rabbimiz bizi yarattı, bütün mahlukattan üstün kıldı. Artık onun ismini elbette her zaman yücelteceğiz. Bunun için o doğduktan sonra isim koymadan önce ezanın okunması da çok anlamlıdır. Gametin okunması da çok anlamlıdır. Ve o vakitte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmesi de çok anlamlıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu ezanı nasıl küçükken duyduğumuz gibi ömrümüzün sonuna kadar o ezan ile birlikte, ezanın davetiyle birlikte, ezanındaki tevhid inancı ile birlikte dopdolu olan ahirete de bu imanla göç eden kullarından eylesin. Tabi Efendimiz ne yaptı? İsim verdi. Tabi Efendimizin şöyle bir huyu vardı. Diyelim birisinin bir ismi vardı. Kötü bir isimdi. Manası diyelim hoş olmayan bir isim. Onu değiştirmiştir. Efendimizin böyle bir özelliği var. Mesela Harp koymuşlar. Harp. İşte Hazreti Hasan'a, Hüseyin'e de böyle oldu. Harp yani savaş demek. Şimdi savaş hocamız da tam tevafuk etti. Şimdi ne olur böyle devamlı çocuğa harp harp savaş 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 deyince çocuktan kolay kolay bir barış bekleyemez. Böyle bir durum, bir telkin oluyor. İşte Efendimiz bunu yani Rabbimizin bir elçisi olduğundan dolayı, bizden daha iyi bildiğinden dolayı böyle anlamında hoşnutluk olmayanları değiştirmiştir.
İşte Savaş hocamız da Yunus Emre yaptı. İsmini değiştirdi. Bu da bir güzelliktir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahirette Rabbimizin memnun olacağı şekilde huzurunda bulunanlardan eylesin. Yani dünyada birçok amelimiz olacak, iyi ya da kötü. Ancak orada rahat ve huzurlu olmamız lazım. Rabbimiz cümlemizi orada yüzü ak olan, pak olan, sevinçli ve mutlu olan kullarından eylesin.